Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan yine çok kolay bir lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle renkli ipimi alıyorum. Zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıp bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. 1, 2, 3. fıstığın dibine batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın 4 tane fıstığımız var. Burada ipimi koparttım. Diğer rengime geçiyorum. Bir zincir çektim. İpimi koparttım. Fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bir tane bakın kutu oluşturduktan sonra bir tane de köşe kısmı yapacağız. Bunun için bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. 1, 2, 3. fıstığın dibine batıyorum. Bir fıstık da buraya, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bir tane köşe yaptık. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane bakın. Bir kutu yaptık. Bir köşe, bir kutu. Tekrar bir tane köşe yapıyorum. Bir tane tekli fıstık.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, şöyle 1 2 3. fıstığın dibine batıyorum. Bir tane de buraya fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın iki tane köşeyi oluşturduk. Şimdi tekrar bir tane kutu yapacağız. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar köşe yapıyoruz. Şimdi buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yaptım. 1 2 3. fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın 1 2 3 tane köşemiz oldu. İpim bitti. Burada ipimi bağlayacağım. Buraya bir fıstık, <clears throat> karşıya <clears throat> bir fıstık, İkisini birden kapattım. Bir zincir çektik. Bakın köşeden sonraki kutumuz, buraya bir tane daha köşe yapacağız ve de birleştirme yapacağız. Onun için tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan ilk yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın 1, 2, 3, 4 tane köşemizi oluşturduk. Şöyle biraz içeri sokayım, sonra temizlerim. Tekrar renkli ipime geçiyorum. <clears throat> Bir zincir çektim. Yine ipi koparttım. Yerden şöyle bir zincir çekip sabitledim. Tekrar buraya bir tane başlangıç olduğu için bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, karşıya. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir. Bir tepeye, Bir karşıya, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmına geldik. Köşe kısmına gelince bir tane tekli bir fıstık yapıyoruz. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, 1, 2, 3. fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmını da bu şekilde yapmış olduk. Her köşeye gelince bu şekilde yapalım. Etrafını dönelim arkadaşlar. Birleştirme yerini birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle köşe kısmına kadar geldik. Şimdi buraya birleştirme yerini yapıyoruz. Tepeye bir fıstık. Karşıya ilk yaptığım fıstığın tepesine de bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada da yine 1, 2, 3, 4 tane köşemizi yapmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Bir zincir çektim. Şöyle köşe kısmına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum başlangıç olduğu için. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir. Karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada da arkadaşlar bu bir altta renkli ipimizle yaptığımız gibi aynı şekilde yapalım. Köşelerde yine arttırmamızı yapalım. Sıra sonuna gelince ip değişimi yapalım. Tekrardan bu renkle yapalım. Ondan sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sıra sonuma geldim. Toplamda saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 sıra yaptık bu şekilde. Şimdi birleştirme yerinde son kısmı birlikte yapalım. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, ilk yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık, İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada da yine ipimi kopartmıyorum, pardon. Bu şekilde arkadaşlar yaptığımız gibi şu ipi içeriden aldım. Evet.
Bu şekilde şöyle 3 tane daha parça yapıyoruz. Dördüncü parçamızı şöyle gösterdiğim gibi birleştireceğiz. Diğerleri de aynı şekilde. Bakın burada köşe kısmındayım. Buradan da köşe kısmına şöyle ipimi, tığımı tam ortaya battım. Bir zincir, tekrar orta kısma bir daha batıyorum sağlam olması için. 4 zincir çektim. Bakın burada sıradaki fıstık arasına ikisinin de aynı hizada battım. 4 zincir, diğer sıradaki fıstık arasına tekrar 4 zincir. Bu şekilde arkadaşlar birleştirmemizi yapıyoruz. 4 zincir, fıstık arasına girdim. Tekrar 4 zincir, sıradaki fıstık arasına tekrar 4 zincir, <clears throat> fıstık arasına sabitledim. 4 zincir çektim. Sıradaki fıstık arası, tekrar 4 zincir, tekrar 4 zincir. Şöyle bakın tam köşe kısmına geliyorum. Önce buraya sabitliyorum. Bakın burayı yaptıktan sonra şimdi bu tarafı yapacağız. Diğer açık olan kısmı. Burada da yine orta kısma batıyorum. Diğer buradakinin de tam ortasına hizaya batıyorum. Şimdi burayı birleştireceğiz. 4 zincir, sıradaki fıstık arasına girdim, kapattım. 4 zincir, sıradaki fıstık arasına 4 zincir sabitliyoruz. Sıradaki fıstık aralarına batarak bu şekilde hem birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde bir görünüm oluyor. Şu köşeye kadar aynı şekilde yapalım. 4 zincir, tekrar 4 zincir, sıradaki fıstık arası, tekrar 4 zincir. Bakın tam köşe kısmına geldim.
<clears throat> Bu şekilde arkadaşlar bakın motiflerimizi birleştirmiş olduk. Şimdi kenar oyası için ben şöyle krem rengimi kullanacağım. Sizler isterseniz ipi kopartmadan aynı iple devam edebilirsiniz. Şöyle bir zincir çektim. Şuradan başlayayım. Köşeyi de göstermiş olurum. Şöyle bir zincir çektim. Sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. <clears throat> Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 zincir çektim. Yandaki fıstık arasına girdim. Buraya bir fıstık. Kapattım. 3 zincir çektim tepeye. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. 2 zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına girdim. <clears throat> Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. 3 zincir <clears throat> çektim, tepeye sabitledim. <clears throat> Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. Şimdi 2 zincir çektim. Bakın tam köşe kısmına geldi. Köşe kısmına yine bir fıstık yaptım. Kapattım. 3 zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir. 2 zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. Bakın arkadaşlar, köşe kısmına gelince bu şekilde köşeye fazladan bu şekilde fıstıklarımızı şöyle yapıyoruz. Diğer yerlerde tekli olarak devam edeceğiz. Diğer sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya yine bir tane fıstık yaptım. Kapattım. 3 zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim, 2 zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Diye bakın şu aralara tekli, köşe kısma gelince şuradaki yaptığımız gibi ikili fıstık yaparak etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını fıstıklarla şöyle tamamladım. Şimdi birleştirme kısmını da bakın. 2 zincir çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Yine çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.